Herkese merhabalar. Bugün de bisikletle çıktım arkadaşlar. Hop yavaş. Oradan bir sıyrılalım. Normalde yola çıkardım ama şimdi bir benzin istasyonuna uğrayacağız. Bir zincirleri bir yıkayacağım. Zincir, ruble falan. Sonrasında bir yağlayacağım. Oradan kaldığımız yerden devam. Mustafa ile buluşup işe geçeceğiz. Vay, bugün tatlı bir rüzgar var. Ya bisikletin de bu güzelliği çok güzel işte ya. Bir gün kaldırımdasın, bir gün yoldasın. İstersen kırmızıya takıl, istersen takılma. Ama ben çoğunlukla kırmızıda duruyorum. Yine kurallara uyuyorum yani. Ama bazen sinir ediyorlar. O zaman hiç uyasım gelmiyor. Motorun avantajları başka, bisikletin avantajları farklı. Yani ikisinin de hem dezavantajları hem de avantajları var. Önemli olan bunların farkında olup ona göre kullanmak. Bakalım. Biraz böyle uyduruk bir yıkama oldu ama önemli olan şu an dişliler ruble. Onların temiz olması yeterli. Şöyle biraz vuralım. Artık.
Arkadaşlar motorda da bisiklette de zincir bakımı çok önemli. Yani bisikletin çamurlu olsun, pis olsun, tozlu olsun hiç umursamam ama arkadaşlar zincirler yağlı olacak. Temiz olacak. Kirlenmemiş olacak. Çünkü en sağlıklı bisiklet veya motor zinciri yağlı olan. Motorda da çünkü şanzımanı bayağı etkiliyor. Yağlı veya yağsız olması. Aynı şey bunun için de geçerli. İşte rublesini korumuş oluyorsun, zinciri korumuş oluyorsun. Ön ayna kolu korumuş oluyorsun. Belli başlı nedenler. Ulan gene bir trafik. Gene bir yoğunluk. Ama burada işte bisikletin avantajlarını kullanıyorum. Yapacak bir şey yok, kıskanmayın. Aralardan aralardan. Oho! Ne varsa zaten burada var ya. Evet, evet, evet. İyi kurtardım. Bu sinyali yakmış. Havaları yakmış bu havaları. Elinde telefon. Öyle takılıyor işte. Kafasına göre.
Bir can kurtaran bakışı yapalım. Serbest. Vallahi bugün Biontech aşısını oldum, ilk dozu. Hafiften sarhoş gibiyim ama geceleri bisikletle, gündüzleri motorla. Gündüzleri çok yoruluyorum, ondan dolayı motorla. Hatta bazen yine bisikletle gelebilirim ya. Aşağısı müsait mi acaba? Hadi bakalım.
Ama orada
Gene merdiven yaptık bugün.
Ama cidden de
Allah Allah. Artık yolu kaldırım olarak mı benimsemişler anlamadım ki. Bir de depsiz depsiz yüzüme bakıyorlar. Evet. Ya burası çok karışık olmuş ya. Bak buna bak. Nereden geldiği belli değil. Ulan bu nasıl rüzgar ya? Nasıl bir rüzgar? Demiyorum ha. Rüzgarla savaşıyorum resmen. En son uzun yol yaptığımızda lastikler Schwalbe'nin Big Bang olanından da travel lastik aslında. Hem zırhlı hem de işte tur lastiği olarak geçiyordu. Ama ve lakin çok uzun zamandan beri kullanıyordum. Ayrıca en son turda nereden baksanız 5-6 tane cam girmiş. Hiç sağlıklı olmadığı için ben de Maxxis lastiklerimi taktım. Yani MTB dişli lastiklerle gidiyorum şu an.
Ya travel lastik olunca bu kadar yormuyor ama işte MTB lastikle asfaltta biraz zor işimiz. Hop. Hoppam Gangnam Style.
İsmi ne abi?
Karga TV.
Karga TV.
Aynen. Bakacak mısın?
Ha, bakacağım.
Tamam. Hayırlı işleriniz olsun. Dikkat edin kendinize. Ay, iyi bir el salladı tam olsun ya. <laughs> Hadi görüşürüz. Sağ ol. Gelin de bir isimlerinizi söyleyin ya.
Sade.
Efe senin? Can. Neymiş YouTube kanalının ismi?
Karga.
Karga TV, evet. Yorumlarınızı bekliyorum. Sen şöyle güzel bir el sallayın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Güzel bisiklet abi. Kaça aldın?
Teşekkür ederim. Vallahi ben bunu zamanında ne kadardı bunun fiyatı? 4,5 filandı. Şu an bunların fiyatları 7 lira falan çıktı tabi. Dolar 10 lira olunca 10 lira oldu değil mi ya dolar? Dolar kaç para oldu?
10 değil ya.
<laughs> Daha 10 değil mi? <laughs> Olmasın bir zahmet.
Euro 10 oldu.
<laughs> Aynen.
Zahmet olmaz.
Değil mi? Bir zahmet olmasın. Senin bisikletin de güzelmiş ama ya.
Bu kadar değil. Hiç mi tekeri falan patlamadı?
Tabii ki patlıyor. Çantamda yedek iç lastikler, alet edevat, her şey dolu.
Uzun yola gidiyorsun yani.
Tabii.
Mesela en fazla nereye gittin? Bu.
İstanbul'dan Mardin'e gittim.
Oha! Abi hiç bayır falan yok muydu? O kadar.
Çok çok fazla bayır var.
Kaç saate gidildi mesela?
6 günde gittim İstanbul'dan Mardin'e. Günde 300-350 kilometre yol aldım.
Maşallah.
Evde dengeni kursan, sen de ne bakayım?
Dengemi kuramıyorum işte be. Tam kalkıyorum ben.
Fitesi düşürmedi, yapamayacak bak şimdi.
Hiç yapamam var.
Oğlum fitesi düşürmüyor ki.
Bu hiçbir şey.
Fitesi düşürmediğin için kalkmıyor.
Abi senin bisiklet çok güzel ya. Abi sence benim tekerler çok şey mi? Şişik mi? Patlar mı?
Şişik değil de sen arkayı bayağı bir eritmişsin yani. Lastiklerini bitirmişsin lastiklerini.
Hiç kaydırmıyorum.
Tabii canım. Oğlum bunlar ne böyle? Diş kalmamış.
Al. Bir şey olur mu?
Bir şey olur mu değil işte, en küçük şey de patlar.
Sen yeni almışsın.
Yani aynen, seninkiler biraz daha iyi. İdare ediyor.
YouTube'da kanalım var. Takip edecek misiniz?
Kargalar.
Karga TV.
Takip ederim. Ne kadar videom var abi, ona göre izleyip bakarım.
Karga TV. Vallahi
Bilgilendirici video var mı bisiklet hakkında?
var.
Tamam.
Var. Orada sporla ilgili bir şey var. Bölümüm var. Orada mesela bisikletle alakalı bayağı anlattığım şeyler var. Onlardan izleyip bir şeyler öğrenebilirsiniz yani.
Hani yama yapma, böyle bisiklet çıkartma var değil mi?
Evet, var.
Tamam. Bakarım çünkü hani bisikletten çok anlamıyorum ama bizim evde çok edevat var.
Ha.
İstediğin her şey var. Babam hepsini alıyor. Ama bilmiyor.
Çok güzel. Tamam işte şey yaparsın. Adını sen söyle, izleyip bakarsın.
YouTube'un mu var abi?
Evet var.
Adı ne?
Karga TV.
Karga.
Evet, Karga TV. Takip edecek misin?
Ederim.
Bisiklette var, motorda var.
Bu var mı?
Var.
Ne yapıyorsun abi? Öbürleri gibi gidip şey köpek.
Yo, ben varım lan, köpek olsa ne olur? İt sürüsü gelsin.
Bir tur atabilir miyim abi?
Yok maalesef. Oğlum bu at gibi.
Ay bu ne?
Kronometre.
Hı? Oğlum. Ay çok güzel.
Bak kaldırmayı nasıl yapacaksın biliyor musun?
Abi pedallara bak lan. Abi nasıl kaldırılıyor? Ben de yeni...
Sen o gün niye bana karışıyorsun? <laughs>
Hayırdır oğlum?
Abi şey
YouTuber mısın? Aa, YouTuber mısın abi?
Evet.
Kanalın adı ne?
Karga TV.
Karga TV.
Evet, telefon yanındaysa hemen aç ve abone ol.
Evde açarım abi.
İnternete bağla.
<laughs> İnternetiniz yok mu? Ah be, olmadı bak şimdi.
Abi o pedalları nasıl öyle ya?
Bak benim ayağım.
Ben bir şey
Bir adım geri çık. Bir adım geri çık. Gördün mü?
Aa lan. Abi niye öyle bir şey?
Oraya sabitliyor mu? Ha, oraya tak.
Oraya giriyor. Tabii sabitleniyor.
Önüne bir şey çıktı. Nasıl çıkaracaksın onu?
Çıkartmıyorum ki. Kolay kolay çıkartmam yok.
Kendi otomatik mi çıkarıyor abi?
Alıştım artık yani. Yo, ben istersem çıkıyor. Ben istemezsem çıkmaz.
Abi şu eldivenleri nereden alıyorsun?
İnternetten.
Ne kadar?
Hangisine? Sor bakayım.
Bu mavi.
Neyi merak ettin? Bu maşayı kilitliyor.
Şunlar abi ışık mı?
Evet, onlar ışık. Ya sizin gibi böyle meraklı gençleri gördükçe içim böyle şevkleniyor ya. Mutlu oluyorum yani.
Benim de bisikletim var abi.
Var da bende böyle bir şey yok.
Ümit. 3 şey çelik şant.
Dur seni şöyle daha net çekeyim ha.
Abi. Abi. Çocuğun şu yarısı var diye
Acıyor vallahi abi.
Oğlum ben var ya hayatım boyunca kaç seneden beri bisiklet sürüyorum. Düştüm, kırıldı, yani yarıldı, yandı, biçildi. Yani aklına ne geliyorsa oldu başıma. Ama bırakmadım ben.
Senin geçmiş abi.
Abi bende de kaza olmuş. Buradan burama kadar yırttım, bir de buradan burama kadar yırttım.
Bende de Ümit var abi.
Büyük başarı, tebrik ediyorum seni.
Bırakmadım ama hala sürüyorum.
Abi şurada şey var. Aksu Çarşı var ya, oradan bisiklet aldım yani çelik jant.
Evet. Çelik jant.
3 tane böyle.
Çelik jantı mı yamukta ama?
Alüminyum jant değil değil mi?
Çelik.
Alüminyum jant olamaz değil mi?
Çelik değil pardon. Alüminyumla döküm karışık.
Yani.
Hoş geldin.
Yeni mi taktın? Lastikler yeni lan sanki.
Bunları taktım işte. Diğerlerini attım çöpe.
Lan bu yenileriydi değil mi?
Evet.
İyi yapmışsın ya, bu daha iyi.
Ya çok gırlıyor ya. Yolda bayağı bir kastırıyor da. Diğerleri o anlamda çok iyiydi kanka. Akıyordu ama işte lastikler çok kötüydü.
Bunlar da kolay patlamıyor. Bak ben o kadar korktum vallahi, iyi ki patlamamış. Ya patlamadı yani, iyi.
Yani. Hadi gidelim. Hafta sonu gibi yoğunluk var. Anlamadım ki ne iş. O lastiklere daha ben güvenmezdim. Güvenmediğim için attım zaten. Buradan gel. Gel boş boş. Ağustos ayında kuzeyden rüzgar esiyor. Sonbahar geliyorum diyor işte. Oğlum aşıyı olduk da acayip halsizlik yaptı ya. Resmen beni bitirdi ha.
Ulan ne yoruldum be. Ay. Yoruldum, yoruldum. Acayip halsizlik var. Hoppa! Biontech açısı beni bitirdi ya. Havaya. Havaya. Lan.